Not So Berry'nin 45. bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ailem hafta sonunu yaşıyor. Cumartesi günündeyiz. Bir önceki bölümde yanlış hatırlamıyorsam salı günde falan bırakmıştık. Mevcut tatil günlerimiz vardı. İşte böyle bakın, evet salı günde bırakmıştık. Çarşamba günü işe gittim geldim, bir terfi aldım. Böylelikle 7 ile 8 oldu. Ondan sonra Perşembe Cuma'yı da çok verimli geçirdim. Yine fitness skill'imi yükselttim, yeteneğimi. Ve şimdi cumartesideyiz. Ondan sonra işe gidiyormuşuz. Başlatır başlatmaz işe gideceğiz. Şu cumartesi, pazar, pazartesi iş sürecini oynamak istiyorum bu bölümde çok hızlı bir şekilde. Aradaki fuzuli gereksiz işte yerleri atlarım. Çocuğumun durumu büyüdü. Gördüğünüz gibi artık Matteo toddler değil child oldu. Child dedi değil mi? Tamam, child olarak geçiyormuş. Okey. Child. Annemiz de nerede? Yukarıda. Ha, çamaşırları toplamış en son. Annemize de ben bir mod indirmiştim. Çok eski oluyor indireli. Yani çok uzun zaman oluyor indireli. Eski bir mod. O mesleği aldım. Böyle bilgisayar başında işte webcam modelliği yapıyor. Ondan sonra bakın terfi alırsa eğer erotik foto modelliği yapacakmış. Bilgisayar başında evde zaman geçirebilip bir de para kazanabilecek bir şey yapmak istedim. Çünkü fatura ödedim. Faturadan sonra 8.000 milyonu düştü. Yoksa bir fatura sonra ailemiz eksilere düşecek yani. Çok fakir bir aile olacağız. Tamam, babamız işe gitti. Annemiz orada. Annemizin de böyle biraz eğlenmeye ihtiyacı var. O zaman çocuğuyla birlikte şey oynayabilir. Kendisi join game diyelim, satranç oynasınlar. Çocuk kendini böyle geliştiriyor işte. Bilgisayar başında motor kasıyoruz. Satranç başında mental işte beyin gücünü geliştiriyor. Kreatif için herhangi bir şeyimiz yok, oyuncağımız yok, bir müzik aletimiz yok. Social'ımız da işte ailesiyle iletişim kurduğu kadarıyla ilerliyor şu anda. Ama bir karın acıkma durumumuz varmış. Psikolojik skill'in başlangıcıyla ilgili bir şey geldi. O zaman biraz oynasınlar. Şu annemizin de fanı biraz yükselsin. Ondan sonra bir akşam yemeği faslına geçelim. Belki babamız da işten gelir. Babamız kaça kadar çalışacakmış? Akşam saat 12'ye kadar, gece yarısına kadar çalışacak demek ki. Şöyle Space Mission diye bir şey açıldı terfi aldıktan sonra. Onu da uzay ziyareti böyle Travel Explorer yapıyorum. Ha, Explore Space yapıp gidip geliyorum. Öyle tamamlıyorum. Kedimiz de burada geziyor. Bu 3 günlük 4 günlük oynayış süresinde arka planda evden kaçtı geldi kedimiz.
Çok yaramaz.
Rebo? Oh, we.
Evet. Şöyle bakalım. Senin karnın aç değil ama çocuğun karnı aç. Çocuk epeydir oynadı. Ha, bitmiş zaten oynama. O zaman gelsin burada bakalım, temizlenecek bir şey yok henüz daha. Kokuşmuş yemeğimiz yok. Yemek yesin. Anne de tuvalet ihtiyacını ufaktan bir karşılasın. Sonracığıma ne yaptırabiliriz? Yani aslında ana karakter dışında geri kalan karakterlere de pek bir şey yaptırılmıyor gibi bu oyunda. Yani ne yapabiliriz? Gelecek nesil için bu çocuğun karakterini, işte gelişimini, yeteneklerini hazırlayabiliriz. Zaten o yüzden ben de hep satranç başında oturtuyorum. Miranda evin temizliğiyle ilgileniyor. İşte çamaşırı, işte kedinin bakımı vesairesi, pek onun da bir aktif rolü yok açıkçası bu challenge'da. Yani bir tane çocuk yaptık, birkaç çocuk yapsa mıydık diye düşünmüyor da değilim ama ben de çocuk oynamaktan çok sıkılıyorum. Açıkçası hani bu oyunun tek eksiği bence bebek bakımı. Çok sağlıklı bir bebek bakımı olmadığı için ve ciyak ciyak devamlı kendilerini yırttıkları için bir taneyi böyle de hemen geçiştirir gibi yapıp şeye hazırlıyorum. Bir sonraki nesle hazırlıyorum. Senin de aslında karnın acıkıyor. Sen de bir şeyler yiyebilirsin. Ye, karnın doysun. Sonra seninle spor yapalım biz. Spor yap. Sen ne yaptın? Sen de orada yiyorsun. Tabağını da hep oraya bırakıyorsun.
Oh, you.
Bir götürüp yıkayayım demiyorsun şunu. Olmaz. Yıkayacaksın.
Ah.
Evde bu arada bahar ayındayız. İlkbahardayız ve çok sıcak bir gün. O yüzden böyle hep hafif giysiler giyerek dolaşıyor ev halkı. Bunu da sen yıka. Sonra dediğim gibi gel spor yap. Sen spor yapamıyorsun değil mi? Yapamıyorsun ama senin de tuvalet ihtiyacın var. Hafta sonu olduğu için ve ödevini yaptın. Belki ekstra ödev yapabiliyorsundur. Yapamıyorsun. Tableti de artık kullanamıyorsun. Tamam, tabletin dursun. Burada kedinin fotoğrafını çekmiştik seninle Petstagram için. Bak ya kediyle birazcık böyle şey yap. Ama kedi uykuya yatıyor sanırım. Tamam, kedi uyuyacak. Kediye dokunmuyoruz. Belki senin de uyku saatin gelmiştir. Henüz yok, uykun gelmemiş. O zaman gel sen biraz da şeyde burada motor çalıştıralım sana. Burada pratik typing yapalım. Motor mu çalıştırıyor, ne çalıştırıyor orada bilemiyorum ki. Senin böyle bir şeyin var. Bunu sana böyle sallamasyon bir şey yaptık. Seni playful halde bu Jungle Gym'de oynatmak lazım. Jungle Gym'i kendi bahçeme koyayım dedim. 5000 küsür similyon. Paramın tamamı neredeyse bitiyor gibi bir şey. Sen sporunu yaptın. Tamam, seni yatırayım artık. Nasıl olsa kocan geç gelecek. Kocan da geri gelmez yatırırız ki çok fazla bize de oyunda zaman kaybı olmasın. Çocuğumuzun da Şu barını dolduralım. Barı doldurduktan sonra mı yatıralım? Öyle yapalım. Biraz sosyali düşmüş çocuğun. Sosyale de ihtiyacı var. Birileriyle konuşması lazım ama gündüz sabah olunca onu annesiyle konuştururuz. Evet bak barı dolduruyor. Harika. Çocuğun kendini geliştirmesi çok hızlı. Henüz bir aspiration puanı yok. Ona bir şeyler alamıyoruz burada gördüğünüz gibi. Ha, bu arada bu çocuk gelişirken gri jenerasyonun gerekliliklerinden aktifi aldık. Sonra slow'u alacağız. Sonra bir şey daha vardı. Tam olarak hatırlayamıyorum şu an. Bu arada mutlu bir çocukluk geçirdiği için bugün Happy Toddler şeyini kazanmış kendisi de, trait'ini. Tamam gel seni de yatıralım. Zaten sen yatana kadar baban da gelir. Baba geldi ama gördüğünüz gibi terfi almadı. Neden terfi almadın? Good mu? Space Mission Start mı? Aldın mı almadın mı? Hayır almamış ya. Sen performans mı kaybettin? Şuralarda bir yerdeydi. İnanmıyorum sana ya. Şu an benim de moralimi bozdun. On influence mi? Neden böyle bir şey var? Bakayım. Ah, bu ne alaka? Teknik olsun, tek sport olsun. Onunla ilgilendik. O zaman şimdi bizim de durumumuz vahim gözüküyor. Şuradan hemen yatırıyorum. Hızlı bir şekilde uykuya daldırıyorum. Ve sabah ola hayrola diyorum. Yaz geldi arkadaşlar ve Miranda uyandı. Miranda uyandıysa hemen şuradan bence alt katta tuvaleti kullanabilir. Hatta herkes uyanmadan diyecektim ama çocuğumuz da uyandı. Neyse çocuk da bir şeyler böyle bir duştu, oydu buydu yapılana kadar biz burada bir de kahvaltı hazırlayalım. Nelerimiz var nelerimiz yok bilmiyorum ama şöyle French toast yapabiliriz. Şimdi ben gideyim yukarıya çocukla biraz ilgileneyim. Burada tuvalete girelim. Sen de hemen şu yan tarafı kullan. Bunu use. Bir de take a shower diyelim. Kedimiz de bir yerlerde miyavlıyor. Ah sen yok musun sen? Hiçbir şey almadan geldin yani. Sana inanamıyorum. Bir terfi bile alamadın. Ha, o kadar mutsuz ettin ki beni. Sana kahvaltıdan sonra bir de seni tekrardan Space Misyonu tamamlamamız için seni uzaya göndermem gerekecek. Miranda yine ev çok pis oldu. Farkında mısın?
Oh.
Gel buradan Grab Serving de çocuğum sen de. Edward sen de gel. Evet Edward değil misin? Miranda, Matteo. Tamam. Anneciğim sen o zaman gel biraz bir süpürge yap bakayım şurada. Her yeri tavşan bastı yine.
Sen ne yaptın? Duşunu alamadın mı hala? Tuvaleti yapmadan yemeğe geliyorsun. İyi olsun. Hızlı bir şekilde gel. Bunu clean up diyelim. Sen şu çocuk şeyini temizleyebiliyor musun? Kedinin, harikasın. Bir çocukluk görevin varmış nihayet. Temizlik yapıp spor yapamasan da. Miranda, bunu kaldıralım dolaba. Miranda'ya biz bir şey yaptırmayacak mıydık? Aklımda bir şey mi vardı? Hiç de hatırlamıyorum ama. Tamam, gel sen annenle biraz sohbet edersen şöyle. Bir şeyler konuş işte.
Gorplesh Cons Walla Joe.
İletişimi sakın koparmayın. Siz orada şey yapın. Sen nereye gittin? Orada mı yıkadın? Tamam, hazır buraya gelmişken burada tuvaletini yap. Her şeyin yerli yerinde. Sonra da dediğim gibi Explore Space diyoruz sana. Sen bir git uzayı keşfet. Siz konuşmaya devam ediyorsunuz. Ama sende hiçbir şey yükselmiyor. Aksine geriye düşüyor. Sen aslında burada chat üzerinden de arkadaşlarınla konuşabilirsin gibime geliyor. Chat in kids chatroom diyor. Orada da konuş. Annen zaten bak kediyle ilgileniyor şu an. Bari onu birazcık böyle tell story diyelim. Sonra hook diyelim.
Grobble Kebu Honga Azif.
Sonra bir şey ödül maması verelim ki şey yapmasın. Bu gidiyor. Harika. Biraz da süremizi hızlandıralım. Bak işe kadar git gel, tamam mı? Saat kaçta işin? 4'e kadar gidip gelmen lazım senin. Umarım türbülansa girdi orada. Onun mesajı geldi bu arada. Ben de çok hızlı geçtim. Burada da bir şey stabilizer install etmiş falan filanmış. Neyse, okumayacağım. Umursamıyorum. Çünkü başka seçenek yok ki, demek iyi ve kötü sonuçlanacak bir durumda bizi rahatsız edici bir şey yok. Yeşil adamlarla karşılaşmış uzayı keşfi sırasında. Bizim çocuğumuz nerede? O orada. Ha, şimdi evet, bakın burada bir şey var. Bir yaratık varmış. Deneme zamanı geldi demiş. 1 ile 10 arasında bir sayı söylememizi istemiş ve Edward da 4 demiş. Yaratık da demiş ki ikinci deneme demiş ve bu çok daha kolay olacak. İkinci bir soru yöneltmiş. Bu çok daha kolay olacakmış. İkinci soru ise bana öğle yemeğe hazırla. Edward da çevresine bir bakınmış. O bir orman, bir de bataklık varmış. Şimdi bize soru soruyor. Orman mı diyor, bataklık mı diyor. Bataklık yakınındaysa ve bu bir canavarsa sizce bataklık canavarı olabilir mi? Ha, yani batak ormanda araştıracak bazı yemek, yani bir yemek için ya da bataklıkta balık arayacak. Nasıl bir şey desek acaba ya? Bilemedim. Bataklıkta da balık aranmaz ki. O zaman ormanı arayalım.
Şimdi burada da hemen geldi. Bir saatlik aramanın ardından birkaç dal, bir çift dal vermiş yaratığa. Bu mu yani? Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Devam varmış. <laughs> Açmadığım için orayı. Onu geçtik. Yaratık diyor ki kafasını sallıyor. Başarısız oldun diyor. Aa, bizi başarısız. Ve oradan bizi kovuyor. Çok kötü. Neyse olsun. Geldik sonuçta. Kötü oldu bu iş. Peki bir şey eksildi mi senden? Eksilmedi. Eksilmediyse gel hemen kalan zamanda da spor yapıyorsun şuradan. Workout diyoruz. Annemiz ne yapıyor? Ne yapıyor? O da bu katı süpürdü. Yukarısını alemde. Ben de yukarıyı da süpürmelisin. Bak ışıldamıyor. Çocuğum sen ne yapıyorsun? Sen hala chat mi yapıyorsun? İyi. Biraz daha doldurmuşsun. Tabii socialize'ın da yükseliyor. 2. O da 3 olmak zorunda. Zorunda diyecek. Niye zorunda olsun ki? 3 olma yolunda. Tamam, biz şimdi işe gidip gelelim. Çünkü işe kadar geçirecek zamanımız belli. İş sonrası görüşürüz. Saat 12 olmak üzere. Babamız birazdan dönecek Edward. Çok merak ediyoruz terfi alacak mı? Ama yükseldi. Yükseldi. Sanırım tekrardan uzaya gittik. Ya, evet. Promosyonumuzu aldık. Çok güzel. 3865 günlük bonus almışız bugün için. Artık biz seviye 9 olduk. Şuradan hemen bakmak istiyorum. Evet, 9'uz yaşasın. Ya, bu arada bir şey diyeceğim. Ben 8. level'a geçerken arka planda oynadığımda bana dedi ki bir uzay kaçağı mı olmak istiyorsun dedi. Yoksa dedi hani güvenlik mi olmak istiyorsun dedi. Ve ben tabii uzay kaçağını seçtim. Çünkü parası yüksekti. Parası yüksekti. Terfiyle birlikte çok iyi bir paramız oldu. 15.701. Çok rahat faturaları ödeyeceğiz. Bu arada benim ailemin ihtiyaçları var. Onları şöyle tamamlamak istiyorum. Burada bir de akşam yemeği için biz babamızı bekledik. Annemiz de mamasını alsın şuradan bir şeyler yesin, ne seçecek bilmiyorum. Ve babamızı da artık bir içeriye alalım.
Manji.
Şöyle bir kıyafetini görmek istiyorum babamızın. Bakayım şöyle önden. Ne? Uzaylı bir yaratıkla mı giriyoruz? Kediyle geliyormuş. Hay Allah'ım. Kedimiz demek ki bizi karşılamaya çıkmış. Ha, öyle yapmış. Aslında bu kıyafet güzelmiş ha. Bunu ben daha önce görmemiştim sanki. Vallahi harika bir kıyafet. Niye durdurduysam. Evet, çok güzelmiş kıyafeti. Okey, kıyafetini beğendim. Neyse ki dolabımıza eklendi. Tamam, anne yemek yemiş herhalde. Babamız da yesin. Edward da yesin. O zaman ne oldu? Niye? Yol mu kapandı? Kedi mi oturuyor? Çocuk mu gidiyor? Annecik sen herhalde yolu kapatıyorsun. Sen bunu al yıka. Şöyle yapalım. Geç oldu artık zaten. Sen tuvaletini yap. Şöyle yatakta biraz relaxla. Bu gece terfiyi kutlarsınız.
Senin de bir şurada bir tuvaletini yapman lazım. Ve sonra sen de uzaya gittin geldin çünkü. İş yerine de gittin geldin diye hayal edip karnının acıktığını, yemeğe vakit bulamadığını düşünüyoruz. O zaman şimdi bizim bir iş günümüz kaldı. Fitness skill'imizin 10 olması gerekiyor ki bunu tamamlayabilelim. Tekrardan ben bir uzaya çıkar gelirim. Pazartesi işe gideceğiz ama terfi alamayacağımız zaten belli. Çünkü 8. seviyenin neresindeyiz? Şöyle 9'a geçeceğiz. %75'miş. Biz anca işe gidene kadar onu 9'a getirebiliriz. Ben şu iki gün var ya, salı ve çarşamba, bunu da arka planda oynayarak fitness level'ını 10'a getireceğim. Bu perşembe gününü hep birlikte oynayacağız. Belki de o bölüm bu sarı jenerasyonun sonu olacak ve hayatımıza daha sonra gri jenerasyonla devam ediyor olabiliriz de ondan sonraki bölümde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.